Türkiye Gazetesi Ekonomi Müdürü Fikret Çengel, denizcilik sektörünün ekonomideki gelişimine, Türkiye'nin bu sektördeki payına ve dünya ülkeleri arasındaki konumuna dair GİSBİR TV'ye konuştu.
Şimdi denizciliğin hepimiz konuşuruz. Yani dünyanın en önemli özelliklerine sahip. Yani üç tarafı denizlerle kaplı. Toplam işte binlerce kilometreyi bulan sahillerimiz var. Fakat bunu işte kullanamayan, potansiyeli çok zayıf bir alanımız var. Şimdi bunu geliştirme konusunda son yıllarda bir takım adımlar atıldı. Bunlardan biri şu: taşımacılığı arttırmak. Yani bunun için ne gerekiyor? Liman gerekiyor. Son yıllarda çok sayıda liman yapıldı. Hem yük hem de işte yolcu taşımacılığı açısından. Ve işte bu kruz gemilerinin yanaşması, uluslararası seferlerin işte Kuşadası, Antalya, İstanbul'a taşınması konusunda. Bu konuda bir mesafe alındı.
Çengel, sektördeki ciro artışında Tuzla tersanelerinin büyük katkısı olduğuna vurgu yaptı.
İkinci en önemli şey de gemi ve tersanecilik, yani gemi yapımı. İlginç bir şekilde iki tane işte Antalya ve İstanbul, Tuzla o noktada şey yaptılar, başı çektiler. En son gelen rakamlardan bir tanesiydi. %300'e varan, %400'e varan bir şey var. Ciro artışı var. Çok büyük, yani devasa bu yatlar değil ama ikinci kategoriye giren, hani orta lüks ve ortanın üstü yatlarda Antalya tersanecilik ve Tuzla tersanecilik müthiş bir başarısı var. Kalifiyeleşti özellikle son 15 yılda, yani ustalaşma çalışanlar açısından, bir de şirketler açısından tabii uluslararası arenaya taşındılar. Bugün Tuzla'da işte Körfez ülkelerine, Avrupa ülkelerine pek çok kesime, Türkiye'deki iş adamlarına da ciddi yatlar yapıyorlar. Normal gemiler de yapılıyor. Bu tabii dünya ekonomisiyle orantılı bir şey. Dünyada likit ne kadar artarsa, ekonomi ne kadar gelişirse buradaki tersaneler de daha fazla üretmeye başlıyor ama çok önemli bir potansiyel ve bu potansiyelin büyük kısmı değil ama ufak ufak böyle artan bir ivme var. Özellikle gemicilikte.
Son yıllarda bağlanan tekne sayısının artışına değinen Çengel, devletin teşviklerinin de payının altını çizdi.
Limancılık son yıllarda çok gelişen bir şey. Hem İstanbul'da özel limanların sayısı çok arttı hem de güneyde limanların sayısı arttı. Bizim şimdi iki tane şeyimiz gerekiyor. Bir, liman ve limana bağlanan gemi sayısını arttırmamız gerekiyor. Çünkü bunlar aynı zamanda ekonomik getirisi yüksek olan kitleler. İşte harcama limitleri daha yüksek olan kesimler. Altyapı anlamında evet biraz son yıllarda işte bağlanabilir gemi sayısı potansiyeli itibariyle arttı. Şimdi bunu dolduracak bir argüman gerekiyor. Sizin söylediğiniz orada öne çıkıyor. Bir takım teşvikler, işte KDV'de ya da diğer işte mazot desteği gibi bir takım desteklerle bunların sayısı artar.